Deniz öğrenirse ne olacak?
Anne!
Bora'nın karısını aldım diye ağabeyini buraya atıp çürütecek miydiniz? Bu kadın seninle birlikte olmak için Boran'ımın canına kıyar.
Her şeye dayandım. Gene dayanırım.
Derhal boşanacaksınız.
Uzak Şehir'in mükemmel ötesi yeni fragmanı geldi. Boran'ın ortaya çıkmasıyla Albora'da yer yerinden oynadı. Sadakat Albora kılıcını eline aldı. Boran için herkesi deşecek. Deşecek deşmesine de kime ne olacak? Evet, Süleyman kardeşiniz bomba analizlerle tekrardan karşınızda. Cihan Deniz Boran'ı görecek mi? Bebek mevzusu ortaya çıkacak mı? Demir boşanacak mı? Sadakat'in ithamları ve Cihal boşanması olacak mı? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevabı için bu videoyu dikkatlice ve sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Kurbanlar, sizden ricam videoları beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu aralar Uzak Şehir videoları etkileşimleri çok düşük. Sizden ricam kanalımızı tekrardan toparlayın. Toparlayın ki çok daha güzelleriyle karşınıza çıkabileyim. Abone ol, beğeni at, yorum yap, bir de paylaş. 5 saniyenizi almaz. Destek veren herkese aşuradan teşekkür ediyorum ha. Ya haydi başlayalım. Dostlar, Alya Boran'ın ölmediğini öğrendi. Cihan'a artık Boran ölse de ölmese de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Anlayacağınız bir sezondur Boran yüzünden zar zor birbirine yaklaşan bu ikili tekrardan Boran yüzünden aynı senaryoyu yaşıyorlar. En iyi ihtimal Boran'ın ölmesidir. Eğer Boran uyanırsa işler içinden çıkılmayacak hale gelecek. Şimdilik analizini yapmanın anlamı yok. Zaten geçen videolarda birkaç bir şey söylemiştim. Velhasıl Alya hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını söyledi ama Boran'ın ölmediğini bilmelerine rağmen hala yan yana yatmaları da Boran'a rağmen ayrılmadıkları anlamına gelir. Boran'a rağmen birbirlerini sevdikleri anlamına gelir. Süleyman sen öyle diyorsun da gerçekten boşanma olacak mı diye soranlar için de bekleyin Bremen, geliyoruz. İzlemede kalın, teşkale yapmayın ha. Sadakat Albora oğlu Boran'ın ölmediğini öğrenince Cihan'la Alya'yı erkenden ayırmak için onlara kötü ithamda bulunuyor. Amacı Boran uyanmadan her şeyi halledip Boran uyandığında da hiçbir şey olmamış gibi davranmak. Evet, şu an Sado Cihan'a kızıyor gibi görünüyor ama Cihan'ı Boran'dan çok seviyor. Velhasıl Sado'nun amacını anladınız. Bu bölüm herkese saldıracak. Fragmanda Kadir'e bile tokat atıyordu. Aslında tokadı Pakize'ye atıyordu. Orada muhtemelen bir şeyler oldu. Sadakat de Pakize ile Kadir'in birbirine aşık olduğunu falan söyleyecek. Aslında orası saçma olmuş. Böyle bir bölümde öyle bir sahnenin gereği yoktu. Bazen bazı sahneler bana gereksiz geliyor. Adamlar yazıp çekiyor. Biz de izlemek zorunda kalıyoruz. Her neyse, konak o haldeyken küçük Cihan amcası Boran'ı öğrenecek mi? Bu soruya daha sonra geleceğim. Lütfen videodan ayrılmayın. Amcası mı dedin sen? Boran'ı mı o çocuktan her şey beklenir ha. Amcaya baba dedi. Babaya neden amca demesin ki?
Evet, gel gelelim Kaya'nın bebek mevzusuna. Nadim gidip Cihan'a Kaya'nın bebeğini anlatacak. Amacı Zerrin'le Demir'i ayırıp Ecmel'in oyunlarına gölge düşürmek. Bu hamleyi yapması sonucunda Demir'i sonsuza dek kaybedebilir. Çünkü Demir'in nasıl bir manyak olduğunu bilirsiniz. Bu tarz bir hareketi kabullenmeyeceğini de az, az çok düşünebiliyoruz. Bebek mevzusunu Cihan öğrenecek. Öte yandan hastanede bir sahne vardı. O sahnede Alya ve Nare Zerrin'in elini tutuyorlardı. Muhtemelen onlar da bebeğin Kaya'dan olduğunu öğrendiler. Kaya'nın şu an öğrenmesi çok şey değiştirir. Bebeğin Kaya'dan olduğu düğünden sonra ortaya çıkmış olsaydı durum kötü olurdu ama Kaya ile İpek düğünü olmadan böyle bir şey olduğu için bence Kaya ile İpek artık evlenmeyecekler. Zaten İpek'in konuk oyuncu olarak geldiğini söylemiştim. İpek birkaç bölüme diziden ayrılır. Bu süre zarfında da Zerrin'le Kaya yakınlaşması görebiliriz. Ama işte tek bir şekilde ona da geldik. Boşanma olursa Kaya ile Zerrin mevzusu tamamdır ama boşanma olacak mı? Dostlar burası aslında çok zor. Analiz yapılması da zor. Cihan bebeğin Kaya'dan olduğunu öğrendikten sonra Demir'i tutup konuşacak. Demir kurmisi bence boşanmayı kabul etmeyecektir. Demir her şeyini kaybetse dahi Zerrin'den boşanmayı kabul etmeyecek. Az çok Demir'i tanıdıysam bu analizi yapabilirim. O bakıma da bence boşanma olmayacak. İleride ne olur bilemeyiz. Demir ölür ya da başka bir şey olur. Orasına bir şey diyemem. Ama Sadakat'le Ecmel'in bu durumu öğrenmesi Zerrin'le Kaya için hiç iyi olmayacak. Yine belki Demir Ecmel'i ikna eder. Ecmel Zerrin'e bir şey demez. Ama Sadakat'i kim ikna edecek? İşin o kısmı daha zor. Evet, sizce ne olacak? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Senarist bu mevzuyu bayağı bir kıvrandırıyor. Senarist 3-4 koldan aşk üçgeni yazıyor. Cihan'la Alya'sı ayrı, Şahin'le Nare'si ayrı, Kaya'yla Zerrin'i ayrı. Bu kadarı da bence fazla. İşin aksiyon kısmına girmeleri dizinin geleceği adına çok daha hayırlı olabilir. Evet, geldik Cihan'la Alya'nın boşanıp boşanmayacağına. Sadakat'in yüzüğü verdiği kişi Alya olacak. Artık kimden çıkardı, amacı ne, kime ne söyledi tam anlaşılmıyor. Ama Cihan'la Alya'nın boşanmasını istediğini biliyoruz. Peki boşanma olacak mı? Bence boşanmaya gidilecek ama boşanmanın olacağını sanmıyorum. Gidilecek dediğimde şöyle, illa mahkeme salonu ya da anlaşmalı imzaya falan değil, sözde boşanmaya gidilecek. Ama boşanacaklarını asla sanmıyorum. Şu an ikisinin de korktuğu tek şey Boran'ın uyanması. İkisi de Boran'ın uyanmasını istiyor ama ikisi de ayrılmak istemiyor. Boran uyanırsa da bunlara he demeyeceğini biliyorlar. Anlayacağınız biz nasıl olacak diye düşünürken aslında karakterler de nasıl olacak diye düşünüyorlar. Ama boşanma olacağını asla sanmıyorum. Boran'ın uyanacağını da daha öncesinde söylemiştim. Artık ondan sonrasını da sonra analiz ederiz. Bana da yazık he. Bir yıldır <laughs> evlenecekler mi yok boşanacaklar mı? Ulan bir sonuca varın da artık biz de durulalım. Yok illa sıkıntı olacak. Zaten afişe bakılınca da bir b***luk olacağı belliydi.
Evet, gel gelelim çocuk mevzusuna. Alya Boran'ın ölmediğini öğrendi. Şimdi ilk düşündüğü şey Boran'ın uyanıp uyanmayacağıdır. İkinci düşündüğü şey de küçük Cihan'ın Boran'ı öğrenip öğrenmeyeceğidir. Çünkü çocuğa kötü bir travma yaşatmak istemiyor. O bakıma da Boran uyanana kadar her şeyi Cihan'dan saklayacaklar. Ha ne kadar olur ya da ne olur bilmiyorum. Ama siz de bilirsiniz ki küçük Cihan akıllı durmuyor. O bakıma da yaramazlık yapıp bir şekilde babasının ölmediğini öğrenecektir. Bunca gerilimi boşa yaratmıyorlar. İlla ekmeğini yiyecekler. Bu arada internette baya bir paylaşım dönüyor. Boran'ı gören küçük Cihan'ın Boran yerine Cihan'a baba diyeceğine dair tonlarca paylaşım var. Valla olur mu olur, bu kurmaya her şeyi yapabilir. Bir de olayı iyi tarafından bakın. Şimdi Boran uyanacak. Bu Boran'a baba diyeceğine amca diyecek. Boran da o lafı duyup öteki tarafa geri gidecek. Anlayacağınız Boran'a huzur yok, izleyiciye huzur var. Tabi sabrederseniz küçük Cihan gibi bir dostunuz var ha. Ha bir de Süleyman gibi. Şaka maka analiz yapmayı özlüyorum çünkü yaptığım işten dolayı videolara artık çok fazla özen gösteremiyorum. İş yerimle uğraştığım için zamanım pek fazla kalmasa da yine de elimden geldiğince burada da çalışıyorum. Lütfen siz de desteklerinizi gösterip videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Videodan sonra yorumlardayım. Hemen inip yorumlara gelin. Orada görüşmek dileğiyle. Hadi eyvallah.